Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ilk videomu çekeceğim. Hem de lip balm videolarımı. Gördüğünüz gibi dağınık. Şimdi ilk önce Baby Lips'lerden başlamak istiyorum. Bu Baby Lips'lerden Mint Fresh. Ben bunun gerçekten bu çok güzel bir kokusu var. Nane kokuyor. Bayılıyorum buna. Sonra Baby Lips'lerden Intense Car. Bu badem ve kiraz kokuyor. Bu renksiz. Ben buna pek bayılmadım. Çünkü kokusunu falan sevdim de yani bilmiyorum. Sevmedim. Bu Baby Lips'lerden Peach Kiss. Şeftali kokuyor. Bu bir renkli bu. Şöyle kapatayım. 3 Baby Lips değil. 3 tane daha var. Bu Baby Lips'lerden limon, ay, Hydrate. Şöyle. Limon fesleğen kokuyor. Zaten çoğu Hydrate, bütün Türkiye demeyeyim de çoğu yani Hydrate almıştır. Bu Pink Punch. Bu ilk Baby Lips'imde. Ben bunu çok seviyorum ve severek de kullanıyorum ama ruj gibi bir renk verdiği için çok kullanmıyorum. Bu Baby Lips'lerden Cherry. Pek kullanmadım bunu ben. Yani çok fazla var. Baby Lips'lerim bu kadar. Aa, bir tane elektron var, onu unuttum. Şöyle Baby Lips'lerden Elektro. Bu Berry Bomb. Mor rengi var. Bu orman meyvesi kokuyor. Ben dışarı çıkarken ben bunu çok tavsiye ederek kullanıyorum. Bu Nivea'nın Fruit Shine serisinden Watermelon. Bayılıyorum buna. Şöyle şu kadar bir şey kaldı. Daha fazla açılmıyor. Kapatalım. Bu Nivea'lardan Fruit Shine serisinden Strawberry. Çok güzel bir çilek kokuyor. Hatta bu parlıyor. Watermelon'da ve Peach de parlıyor. Bu Peach. Çok Fruit Shine serisinden Peach. Bu çok güzel bir kokusu var. Şeftali kokuyor.
Şöyle renkli ama hiç renk vermiyor. Bu Bee Bird. Ben bunu gratis'ten almıştım. Yani çok güzel bir kokusu var. Çilek gibi kokmuyor ama yine çok güzel bir kokusu var. Color Me'lere geçtik. Ben bu Color Me'leri çok ucuz 1.95'e aldım. Bu vişnelisi. Bu da Essente Car diye bir Color Me'im var. Ben bunu aldım ve kokusuna bayıldım ama yağlı. Çok az yağlı. Bu ilk lip balm'dan. Hatta göstereceğim. Şu kadar açılıyor bakın arkadaşlar. Açılmıyor, gücüm yetmiyor. Evet arkadaşlar. Çok fazla lip balm'ım var. Yani bayağı bir dolu. Yani eğer yorum yazarsanız çok sevinirim. İyi günler.